İsmail abi hoş geldin. Ne haber abi?
Hoş buldum abi, hoş buldum. İyi abi, senden?
Abi bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Geçen videoda ne yaptık? Kaşarlı humus yaptık. Şimdi sucuklu humus yapıyoruz abi.
Sucuklu humus.
Sucuklu humus yapıyoruz.
Allah Allah.
Gel abi. Bu humusumuzu zaten gösterdik önceki videoda.
Evet.
Şimdi sucuklarımızı tek tek diziyoruz.
Abi bu bir. Ha, bu iki.
Ya saymaya gerek yok abi ya.
Çok koyacaksın gibi geliyor gene.
Ne güzel işte.
Oo, doldurdu.
Ne olsun abi, sen ne istiyorsun İsmail abi?
Abi humus yesinler biraz. Oo maşallah maşallah.
Sucuk da yesinler abi. Şimdi bunu şöyle bırakıyorum, karşıya geçiyorum.
Hadi geç. Hadi geç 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 geç.
Bugünkü öz sözümüz ne biliyor musun?
Ne abi?
Mutluluğun değerini onu kaybettikten sonra anlarız.
Yapma be.
Gel abi, biraz tereyağı süreceğiz şimdi buna. Şöyle.
Kenarlarına.
Allah Allah. Peki bir şey söyleyeceğim. Sucuk mu kaşar mı sence?
İkisi bir oluyor mu?
Ben de aynısını söyleyecektim. İkisi bir.
İkisi bir birbirine yakışıyor ya.
İkisi bir. Bence de yakıyor abi.
Götür abi, götür götür götür.
Gel.
Ya Allah.
Dikkat et çarpmasın.
Tamam abi.
Şimdi bekleyeceğiz İsmail abi.
Yanmasın ha.
Lafa tuttun bizi ya. Gel.
Geldim. Peki abi. Oo.
Çarpmasın İsmail abi.
Çarpmaz abi. Heh.
Allah. Görüyor musun abi?
Gördüm gördüm.
Kokusunu duyuyor musun? Şşş, ses ol İsmail abi.
Tereyağı konuşuyor.
Kokuyu duydun mu?
Duydum.
Nasıl ama İsmail abi?
Neyle yiyeceğiz şimdi bunu?
Ekmek geliyor.
Ekmek.
Geldi.
Geldi.
Görüyor musun abi?
Evet abi.
Müsaadenle İsmail abi.
Ben müsaade etmiyorum abi.
Müsaadenle abi. Parça daha böleceğim.
Ya Allah. Abo. Ha geri gitti.
Abi.
Kaçtı.
O da dayanamadı. Müsaadenle abi.
Gönder abi.
Herkesi Hasan Usta Kurttepe'ye bekliyoruz. Ustadan lezzet, gönülden hizmet.